Herkese merhabalar. Bugün de size İstanbul'un yine güzel bir bölgesinden sesleniyoruz. Şu an kameramı çekerken, çevirirken göstermeye çalıştığım bölge İstanbul'un Süleymaniye'deki meşhur kuru fasulyecileri ve caminin avlusunun hemen karşısında bulunan o meşhur kuru fasulyecilerden başlıyorum. Yolunuz İstanbul'a düştüğü vakit burada karnınızı doyurabilir, güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Buradaki başlangıçtan hemen sonra Süleymaniye Camisi'nin avlusuna doğru adım adım ilerliyoruz. Evet sevgili dostlar, her zaman ihtişamıyla beni çok etkileyen, İstanbul'da zaman zaman gelip e, huzur bulduğum, ziyaret ettiğim, ibadet yapmaya çalıştığım önemli bir mekanın içerisine giriyoruz. Bu mekana girerken önce mekanın dışından başlayacağım. Burası Süleymaniye Camisi'nin avlusu. Süleymaniye Camisi'nin avlusu çok geniş, büyük bir alan. Biraz sonra cami içinden sonra dışarıyı da gösterince çok iyi anlayacaksınız. Burası çok güzel bir cami. Caminin biraz sonra abdest alınan mevkisi olan e, e, o güzel avluya da giriş yapacağız. Burası bahçesi. Bir taraftan da ben size tanıtıma başlayayım. Burası Mimar Sinan'ın yapmış olduğu çok güzel bir eser. Aynı zamanda Mimar Sinan'ın söylediği üzere Mimar Sinan'ın kalfalık eseri Süleymaniye Camisi'nden bahsediyoruz. Şöyle yavaş yavaş kameramı yukarı doğru çeviriyorum. Çevirdikten sonra biraz şöyle yana doğru iniyorum. Çok büyük bir camiye geldik ve bu caminin biraz sonra içerisine sizlere göstermeye çalışacağım. Sizler de en az benim kadar biliyorsunuz ki Mimar Sinan Türkiye'de ve dünyanın farklı yörelerinde çok güzel mimari eserlere imza atmış ünlü bir mimardır. Mimar Sinan'ın kendi diliyle çıraklık eseri İstanbul'da bulunan Şehzadebaşı Camii'dir. Kalfalık eseri ise şu an ziyaret ettiğimiz Süleymaniye Camisi'dir. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği en hünerli çalışmasını gösterdiği yer ise İnşallah bir gün tanıtım videolarımızda yer alacak olan Edirne'deki Selimiye Camisi'dir. Şu an biz İstanbul'da bulunan kalfalık eserim dediği Süleymaniye Camisi'nin o geniş avlusundan içeriye doğru adım adım yavaş yavaş ilerliyoruz.
Tabii ki videoma kuru fasulyecilerden başlamamın sebebi dışarıda kalmasıydı. İstanbul'un şu an itibariyle en büyük camilerinden bir tanesinin içerisine giriyoruz. O geniş avlusunu, şadırvanlarını ve kubbelerini size göstermek istiyorum. Burası Süleymaniye Camisi. Benim her zaman hayranlıkla baktığım, her geldiğim zaman bir daha hayran olduğum Süleymaniye Camisi, Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a görev verilen bir e, camidir ve bu caminin yapımı çok uzun yıllar sürmüştür. Evet kıymetli dostlar, biraz sonra tanı, biraz önce tanıtımını yaptığım Mimar Sinan'ın o mükemmel eseri Süleymaniye'nin içerisinden sizlere sesleniyorum. Süleymaniye Camisi Mimar Sinan'ın mükemmel eseri. Şöyle adım adım yürüyerek size camiyi göstermeye çalışacağım. Evet. Bu cami uzun yıllar boyunca yapılmış, sadece temelinin oturması için uzun yıllar beklenmiş olan İstanbul'un tepelerinin birinin üzerine bulunan müthiş bir camiden bahsediyoruz. Şöyle kameramı biraz daha yanlara doğru çevireceğim ve caminin o güzelliğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bakın ortadaki şu ışıklandırmasının yapıldığı şu daire şeklindeki ee, avizeler bile ne kadar çok büyük değil mi? Onların yukarıya asılış şekline biraz daha kameramı yukarı doğru kaldırınca anlayacaksınız. Evet, burası Süleymaniye Camii. Süleymaniye Camisi kubbesi yerden çok yüksek olan İstanbul'un zannedersem en büyük camilerinden bir tanesidir. Son yapılan Çamlıca Camisi de aynen böyle çok büyük. Bir gün yine videolarımızda onu da tanıtmaya çalışacağız inşallah. Evet. Süleymaniye Camisi büyüklüğü, ihtişamı özellikle Avrupa'dan, dünyadan gelen turistler üzerinde, yabancılar üzerinde ciddi etki yaratan bir yer. Bakın ben kameramı yavaş yavaş çevirirken aynı zamanda izliyorum, aynı zamanda görüyorum. Çok güzel bir eser. Kubbesini size detaylı göstermek istiyorum. Burası yerden yüksekliği, evet tarihi bilgilere çok fazla yer vermiyorum. İnternette rahatlıkla arayıp bulabilirsiniz. Yerden çok ciddi yükseklikte bir kubbeden bahsediyoruz. Evet. Şöyle kameramı yavaştan aşağı doğru çevirdiğim zaman sizi birazcık da mihraba doğru götürmek istiyorum.
Diyorum ki kendi iç sesimle sizlere karşı da söylüyorum. Acaba bu mihrapta hangi padişahlar namaz kıldı? Tabii ki, tabii ki bu eserin Mimar Sinan tarafından yapıldığını, Kanuni Sultan Süleyman tarafından da yaptırıldığını hepimiz biliyoruz. Ama buralar, şu an bulunduğum mekan acaba kimlere ev sahipliği yaptı? Acaba bu minberde, bu minberde kimler hutbe irad etti veya okudu? İşte Süleymaniye Camisi insanın hayranlık duyduğu o muhteşem eserden bahsediyoruz. Şu an cami içerisinde ibadet yapan, benim gibi camiye hayranlıkla bakan, fotoğraf ve kamera çeken bir sürü insan var. Ben de videomu sizler de biliyorsunuz ki seslendirme yaparak sizlere anlatıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Evet. Bir taraftan videomu ağır ağır ilerletirken karşıdaki yazıları da sizlere göstermek istiyorum. Bakın tam yukarıda Allah lafzı, hemen yanında Muhammed. Şöyle sağ tarafa çevirdiğim zaman Ebu Bekir. Şöyle sol tarafa çevirdiğim zaman Ömer. Evet. Arkaya doğru çevirdiğim zaman şu köşede, tam şu köşede Osman yazısını ve diğer köşede ise Ali yazısını rahatlıkla görebiliyorsunuz ki bunlar Allah Celle Celaluhu, sevgili Peygamberimiz ve ondan sonra gelen dört halifenin ismi zikredilmiş bütün Selatin camilerimizde özellikle bulunan o güzel eserler. Bakın Süleymaniye'nin içerisinden sizlere sesleniyorum. Şu an kameralarım sizlere çok güzel görüntüler gösterdiğine eminim. İnşallah sizin de yolunuz İstanbul'a düşerse, İstanbul'a düşerse bizler sizleri misafir etmekten, sizlere rehberlik etmekten onur duyarız. Ancak yolunuz düştüğü zaman bu güzel eserleri görmemezlik yapmayın. Çünkü bunlar mükemmel eserler. Aynı zamanda gençlerimize, evlatlarımıza, çocuklarımıza göstermemiz gereken, anlatmamız gereken Osmanlı'nın ne kadar yüce, kudretli bir devlet olduğunu anlatmamız gereken önemli eserler olduğunu düşünüyorum. Ayrıca burada ibadet etmek, buralarda secde etmek, Allah'a niyaz etmek de gerçekten çok güzel duygular olduğunu düşünüyorum. Sizleri de buraya davet ediyorum. Cami içerisinden yaptığım çekimi burada yavaştan bitiriyorum. Eğer dışarıda rüzgar çok şiddetli değilse size dışarıdan Süleymaniye'nin avlusundan güzel bir dış çekimde yapmaya çalışacağım.
Eğer dışarıda çok rüzgar olursa çekimimi burada tamamlayacağım. Sizleri şimdiden selamlıyorum. Dışarıya doğru adım adım ilerlemeye devam ediyorum. Evet, burası Süleymaniye Camisi. Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırmış olduğu Mimar Sinan'ın kalfalık eseri. Hayran oluyorum. Bir insanın kalfalık eseri bu kadar nasıl güzel olabilir? Ustalık eserini de gördüm ben. Ustalık eseri Selimiye Camii. Öğrencilerimizle beraber, sınıflarımızla beraber de oralara gittik, oraları gördük. Bu Süleymaniye Camisi de işte çok güzel bir mekan. Caminin hemen alt kısmında e, yüksekten İstanbul'u seyreden manzaralı bir sürü kafe ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Oradan da İstanbul'u çok güzel seyreyleyebilirsiniz. Evet, tahmin ettiğim üzere dışarıda çok yoğun bir rüzgar var. Ve bu rüzgar videomuzun kalitesini ciddi anlamda etkileyebilir. O sebeple size buradan demir parmaklıkların arasından Süleymaniye'nin dışarıdaki avlusunu göstermeye çalışıyorum. Aynı zamanda da İstanbul'un boğazının o güzel manzarasını buradan rahatlıkla görebilirsiniz. O gördüğünüz manzaraya bakan bir sürü kafe evlerin üstünde konumlandırılmış durumda. Süleymaniye'de güzel bir vakit geçirdikten sonra, karnınızı kuru fasulyecilerde doyurduktan sonra o kafelerde oturup çayınızı demleyebilir ve İstanbul'a şairler gibi doya doya bakabilirsiniz. Burası İstanbul. Birçok şairin şiirine konu olmuş, kitabına konu olmuş, birçok yazarın sadece İstanbul'la alakalı kitapları olmuş önemli bir şehirden bahsediyoruz. Şu an gördüğünüz arkadaki o mavilik İstanbul Boğazı ve İstanbul Boğazı'nın üzerindeki birinci köprü olan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü görüyorsunuz. Ben İstanbul aşığı olan, İstanbul'u seven bir kişi olarak sizlere İstanbul'u detaylı detaylı zaman zaman anlatmaya devam edeceğim. Videolarımı dostlarınızla paylaşabilir, beğenebilir, yorumlarda bulunabilirsiniz. Daha güzel videolar çekmek için gayrette bulunmaya devam edeceğim. Süleymaniye'nin camisinden, bahçesinden sizlere veda ediyorum. Bu ara unutmadan şunları da söylemek istiyorum. Bakın dışarıda bir canlı yayın aracı var. Bu canlı yayın aracından şu an canlı yayın yapılıyor bir kanalda. Ayrıca Mimar Sinan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın kendi türbesi de, kendi mezarı şerifi de burada. Eşi olan Hürrem Sultan'ın mezarı da burada. Bu camiye geldiğiniz zaman onu da caminin bahçesinde rahatlıkla ziyaret edebilirsiniz. Sizlere Süleymaniye Camii'nden sevgiler, saygılar söylüyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.